High skorum 666'da kaldı. Psikolojim bozuldu. Zeynep. Minecraft oynayalım.
Bum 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 çık. Bum bum çıktı. Bum bum bum. Bum bum çıktı.
Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin boktan, manasız ve gereksiz kanalına hoş geldiniz.
Bum bum. Bum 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 bum.
Dünyanın içinde. Lan. Lan. Lan bu ne?
Abla.
Bir dakika. Yaşıyorum.
Yaşıyorsun. Umarım düşündüğüm şeyi yapmıyorsun.
<laughs>
Abla kör oldum.
Onunla kesiliyor mu? Gel bebeğim gel gel. Gel arkamda, çekil önümden, aptal mısın?
Beynin mi yok?
Şeyi almaya çalışıyorum. Hiçbir şey bırakmıyorum.
Bana ne? Diyen.
<laughs> Obsidiyenden korkan İngilizce.
Vallahi kalbim kırılıyor.
Tamam. Orada kocaman... Ya çekilsene, ben buldum.
Hayır ya, ben ilk önce gördüm.
Bana ne, ben ilk önce kesmeye başladım. İlk ben dokundum. Hayır sen dokunmadın.
Ben ilk önce hissettim.
Lan öleceğim Zeynep. Lan neyle vuruyorsun? Neden kaldın?
Gel! Gerizekalı. Görünce şaşırdım.
Aa, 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 aa,
Lava düşeceğim, göreceksin.
<laughs> Allah'ın izniyle.
Oha,
Enderman sesi geldi.
Günaydın WhatsApp diyorum ya sana.
Enderman.
Enderman.
Merhaba Enderman. Seni öldürürsem bir şey olur mu? Canım benim, ben Enderman'leri seviyorum. Bak çünkü çok dostçular ya. At bana. Teşekkür ederim. Zeynep neredesin?
Abla neredesin? Kaybettim seni.
Zeynep kesin bir yerdesin ama. <laughs> Zeynep bak. Ya.
Almak istemiyor belki canım.
Kardeşim 36 saniye sonra geberiyorsun, biliyorsun değil mi? Kardeşim ölmeye hazır mısın? 22 saniyen var. Kardeşim 10 saniye sonra geberiyorsun. Takip ettik biliyor musun? Hep bu anı bekledik. Ne bir tane lazım?
Ne daha lazım?
Ne lazım?
Bundan.
Orada! Orada bekle sen burada. Bekle burada.
A few moments later.
Karşıma çıktı, altıma sıçtım.
Bir de üstüne dene onu. Bir de üstüne dene.
Doğru yaptığımdan eminim.
Tamam bakıyorum ben. Kontrol ediyorum.
At şeyi nasıl yapılır? Bir tane daha obsidyen gerekiyormuş lan.
Zeynep ne oldu? Neden atladın buraya aptal? Hadi be alırız artık.
Öldürdü mü? Öldürdü. Benim yaya ihtiyacım var.
Teşekkür ederim.
Ama yay var mı?
Lan bir burayı kapatalım mı Golden Apple kardeşim ya?
Ya. Allah Allah Allah. Abla ölüyorum abla. Abla ölüyorum.
Ya neden bunlar ikisi de bize targetleniyor şu an mesela? Sen neden bunları kullandın aptal? Aptal adam var demek ki orada bir şey var. Yani bize bir adama gereğimiz yok. Biz bize getiririz. Bak lütfen benim şansım iyidir. Dur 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 dur. Lapis buldum.
Diamond. Diamond.
Ya önüme geçin için Allah razı olsun. Neredesin?
Oha.
Ne, neredesin?
Abi burada.
Neredesin? Yemeğim var. Neredesin işte?
Ya!
Neredesin?
Arkandayım. Senin için buradayım. Elmaları yemişim.
Aptal ya.
Ya.
Ya yazık ya.
Ya önümüzde geberdim o.
Suda ölüyor.
Enderman ölüyor bence.
Enderman niye suya girdin? Hayır.
Hayır, ölmek istemiyorum daha çok. Abla gebereceğim.
Ya ananı.
Oo.
<laughs> İyi misin? Dur dur git buradan. Git git, hayır kazma. Demek yedin.
Sesi.
Oğlum ne oluyor lan? Başka bir What the
Sana. What the fuck?
Al onu.
Diyorum. Lan.
Zeynep. Öleceğiz.
Abla.
Herobrine geliyor. Boş versene, gel direkt yukarı çıkalım.
Yukarı çıkalım. Anda ben hiçbir şey göremiyorum.
Hayır hayır dur dur. Kaldık. Hadi tamam. Yap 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 yap.
Yavaşladı.
Yayla onu yayla. Çok fazla yer. Geberdi lan.
Merhaba.
Bu arada katil ben olursam ilk önce seni öldüreceğim. Stevie senin önüne geçip popo sallar. <gasps> Stevie! Stevie!
Bu sensin değil mi?
Lan o! Lan elinde kılıçla gezdi gerizekalı. Herhangi bir Stevie. Bütün...
Abla belki sensin. Sen değilsin.
Bu mu? Zeynep vallahi billahi benim yanımdan böyle böyle koşarak elinde kılıçla böyle geziyordu.
Abla belki sensin. Ama sen de Steve'sin.
Ve ben değilim. Nasıl kendimi pok olarak
Kendinden korkman gerekiyor şu anda.
İnşallah gebeririz.
Among Us. Dararam pam. Don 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 don. Dararararara.
Buyum bu.
Öldüm.
Gerizekalı!
Aptal. Gerizekalı aptal mal. Bakışlara sana bakarak <laughs> içimden sövüyorum. İbretliksin.
Ya ben niye her oyunda korkuyorum? Öldür onu.
Öldür onu.
Düz tut onu. Bırak sana ne bakıyor? Ne? İki tane Steve. Ay, ikisi.
Penguenlerin hakkı. Hakkı. Penguenim diye bana doğru koştu. Penguenlerin hakkını istiyorum.
Önümdeki iki tane Stevie yok olmuş yerde yatıyor. Arkasından Stevie Alex geliyor. <laughs>
<laughs> İbretlik istiyoruz. <laughs>
İkisinin de kafası ters dönmüş.
Ama beyni olmayan varlık. Sevdiğimin çocuğu. Yine sevdiğimin çocuğu. Severim seni. Bu dudaklarımla gagalarım seni. Gel gel gel. Yapmışlar.